Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Zeytin aşılarımızı devam ediyoruz. Çünkü takipçilerimiz ve izleyenlerimiz devam mesaj atıyor. Zeytin aşısı üzerinde videolarınızı bekliyoruz. Devamlı söylenen şey. Dolayısıyla zeytin aşımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Göz aşısı, kabuk altı kalem aşı uygulamamız oldu. Aynı yerdeyiz zaten. Ama video uzun olmasın diye bunları ayrı ayrı çekiyoruz. Kimin hangisi işine yararsa onu seyreder. Arkadaşlar zeytinde yongalı göz aşısı inşallah uygulayacağız. En etkili aşılardan bir tanesi de yongalı göz aşısı arkadaşlar. Bu zeytin uygulanır mı? Tabii ki uygulanır. Her taktikte olduğu gibi arkadaşlar. Yarma aşı dediğim gibi eğer kalem uygulayacaksanız kabuk altı uygulamanızı tavsiye ederim. Orada bir yarık oluşturup o yarığın tekrar tamirata geçmesini engellemiş olursunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi önce delice yabanimizin gövdesini çalışacağız. Yaklaş hocam. Şimdi şuraya alalım. Şimdi ters mi gelecek? Ters gelecek. Ama şöyle çek. Çünkü öbür tarafa geçme şansında biraz zor olacak. Şuraya çalışacağız arkadaşlar. Yongalı göz aşımızın önce şeyini alacağız. Anaçtan bir alım yapacağız. Şimdi burada kayma yaptı. Ben size göstereceğim şimdi arkadaşlar. Kayma yapabiliyor ama şuradan tekrar alacağız arkadaşlar. Çünkü sert bir dokusu olduğundan dolayı oradan bir kayma yapması normal. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu alımı yaptıktan sonra şuradan hemen açılı bir şey, açılı bir kesim yapıyoruz. 50-60 derece. Çünkü yongalı gözümüzü oraya yerleştireceğiz. Şuradan biraz daha alalım çünkü kaymış. Şöyle. Arkadaşlar bir taraftan da tarihimizi söyleyelim. Tarihimiz arkadaşlar Mart ayının ikinci haftası. Yani dolunaya giden yarım. Ayın yarımı ve dolunayın arası arkadaşlar. Aşılarımızı dolunayın öncesinde yarımdan sonra yaparsak arkadaşlar, biliyorsunuz sütlü ağaçlardaki aşı taktikleri tarihi değişik. Onu daha önce bahsetmiştim. Sütlünün dışındaki tüm aşı taktikleri arkadaşlar dolunayın öncesindeki yarımda, yarım ve dolunay arasında yaparsak, paşa hayır oğlum hayır. Tamam tamam tamam. <laughs> Köpeğimiz. <laughs> Hayır paşa. Bu tarihi denk getiririz arkadaşlar. Tutma oranını bir daha yükseltiriz. Bunu takip edelim. Paşa hayır. Paşa hayır. Hayır koçum. Tamam. Tamam hadi. <laughs> Şimdi arkadaşlar gövdemizi çalıştık. Gördüğünüz gibi.
Ne yapacağız? Buradan aşı kalemimizi de çık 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 çık. Paşa, hayır paşa. Hayır. Hayır. Çekil. Çekil oğlum. Çekil, tamam. Şimdi kalemimizden bir aynı boyutta bir şey alacağız. Kesit alacağız arkadaşlar. Şöyle. Aynı olacak. Çünkü oraya oturtacağız. Ne yaptık? Şimdi alttan çıktı. <laughs> Önemli değil arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Arkadaşlar bu çeşit Gazipaşa'dan getirdik. Dolayısıyla küçük bir daldı. Onun için ne yapalım? Şöyle ölçelim. Ölçerek de yapabilirsiniz. Şuradan şöyle açılı alımımızı yaptık. Şöyle. Açılı alımımızı yaptık. Tabi arkasına dokunmamaya özen gösterelim. Arka tarafına. Şu bölüme. Çünkü burada canlı dokular var. O dokulara müdahale etmeden gözümüzü buraya yerleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Çok az daha bir alım yapacağız şuradan. Tam otursun. Şöyle. Bu çeşidi Gazipaşa'dan getirdik arkadaşlar, bir arkadaşımızdan. Hani özel bir çeşit değil ama yerli bir çeşidimiz. 3 kilo zeytinden 1 kilo yağ alıyorsunuz arkadaşlar. Öyle güzel bir çeşit. Dolayısıyla bundan edinmek istedik. Sağ olsun arkadaşımız oradan bir dal kestik, getirdik buraya. Ve küçük bir <laughs> dal olduğundan dolayı da şeyimizi neydi? Gözümüzü çıkartırken şey oldu. Hata oluştu. Tabii o çok önemli bir husus değil ama tabii siz dalınızı biraz büyük bir dal seçerseniz, biraz daha büyük, bu kesiminizde zorluk çekmezsiniz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen altından bir altından saracağız arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar Mart'ın ilk haftası, pardon ikinci haftası, yani söylediğim gibi de Dolunay'a giden Yarımdan sonra arkadaşlar ay takvimi. Ay takvimini mutlaka uygulayın. Ay takvimi önemli arkadaşlar. Bakın aşılarınızın tutmasında her seferinde söylüyorum. Aşılarınızın tutmasında %100 etkenlerden bir tanesi ay takvimi. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? En alttan başladık. Üstüne 1000 lira, 1000 lira, 1000 lira sarıyoruz ve komple saracağız arkadaşlar. Komple saracağız. Ve 25 gün sonra bu bantımızı sökeceğiz. Zeytinde biliyorsunuz arkadaşlar çok gözenekli. Çok gözenekli aşılarınızda aynı taktiği uygulayabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bu kadar kolay. Delice'yi arkadaşlar yongalı göz aşımız. Bunun tutmama gibi bir durumu olma şansı mümkün değil. Çünkü doğru takvim ve zeytin zaten çok nazlı bir şey değil arkadaşlar. Aşı yapılan ağaç ya da fidan değil. Dolayısıyla sarımımızı ve kabuk kavramlarını birbirine denk getirdiğimizde, yani delice ve aşı gözümüzün kabuklarını birbirinin üstüne denk getirdiğimizde, o ayrıntıyı söylemeyi unuttum. Çünkü aynı şeyleri tekrarladığımızda arkadaşlar bir dahaki sefer <laughs> tekrarlarken unutabiliyoruz. Göz ve delicenin kabuğunu birbirine denk getireceğiz arkadaşlar. Ve o kesitleri oturtacağız. Ondan sonra sargımızı yapacağız. Ve en sonunda arkadaşlar tüm aşılarda olduğu gibi bir 30-40 santim üstünden keseceğiz. Aynen böyle şu dallarını alacağız. Sebep ne? Gene söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bunun tepesini kestik. Dallarını aldık. Ne yapacak bu ağaç? Tekrar yaşam alanı oluşturabilmek için kendini şeye sokacak. Oluşuma sokacak. Onlardan göz patlatma gibi eylemlerle beraber arkadaşlar bakın bizim gözümüz burada hazır. Bakın şurada gözümüz var. Hem bunun tamiratıyla beraber hem burada gözenekleri çalıştıracak. Bu mantıklı yöntemleri mutlaka uygulayın. Tepesini kesmeden tutar mı? Tutar. Ama niye risk atalım? Çünkü bayağı bir zaman harcamakla beraber burada bir de zaman kaybı oluşacak. Ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Kestiğimiz tepesine süzme yoğurt gibi macunumuzu hemen sürüyoruz. Su kaybı yapmasın. Yapması için bir sebep yok. Arkadaşlar bu aşı ne zamanlar, hangi tarihlerde yapılır? Yani hangi aylarda yapılır?
Arkadaşlar, zeytine aşı Şubat ayından sonra, yani soğuk tehlikeleri geçtikten sonra Mart ayı, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, sonbahara kadar yapın arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ay takvimini takip edin. Aralık ayına kadar bu yaz boyunca bu aşıları yapabilirsiniz. Ha. Yazın ne yapacağız? Bu bölgeyi bir gazeteyle koruyacağız. Yani ne yapacaksınız? Hemen şurayı bir gazete kağıdı alttan üstten bağlayın. Hiçbir sıkıntı yapmadan arkadaşlar yaz döneminde de bu aşınızı yapıp tuttuğunu göreceksiniz. Yani zeytinde özellikle arkadaşlar gözenek çokluğundan dolayı işte göz sürgün vermiş olsa falan başka bir gözün sürgün vermesi bu aşının bir ay periyodu var diye bir şey yok. Ocak ve Şubat ayının dışındaki tüm aylarda arkadaşlar bu aşı yapılır. Durum ve pozisyona göre korumalarınızı yapın. Hava sıcaksa üzerine bir gölge oluşturun. Gözümüz yanmasın. Maksadımız bu. Başka bir maksadı yok. Arkadaşlar aşılama videolarına devam edeceğiz. Çünkü önümüzdeki ay ve sonraki ay aynı aşılar yapılabilmekle beraber tecrübe edinebilmemiz hususunda elimizden geleni yapacağız inşallah. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.